Gaziantep'te yaşayan 79 yaşındaki emekli öğretmen Mehmet Masmanacı, 8 yaşında kazandığı okuma alışkanlığını hiç bırakmadı.
Ben efendim sınıf öğretmeni, emekli sınıf öğretmeni Mehmet Masmanacı, üç çocuk babasıyım. Ne yazık ki toplum olarak, millet olarak yeterince okumuyoruz. Halbuki Rabbimizin ilk emri ikra oku. Alak suresinde ikra oku ile başlıyor. Tabii her işi yaparken, her şeyi okurken besmele çekerek okumak, yapmak çok daha güzel oluyor. Zamanımızda halkımız, bilhassa çocuklarımız, gençlerimiz televizyonlara ve akıllı telefonlara bağımlı bir hale gelmiş. Onlar zamanlarını onlardan, zamandan büyük bir kısmını ondan geçiriyorlar. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki iki önemli şeyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, birisi boş zaman, insanların aldandığı diyor iki şey vardı. Birisi boş zaman, biri de sağlık diyor. Vakit nakittir. Atalarımızın şeyi, vakit nakittir. Boş zamanı iyi kıymetlendirmek, değerlendirmek lazım. Kendimizi geliştirerek, okuyarak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz diyor. Yani ölünceye kadar ilim tahsil etmemizi öneriyor, okumamızı öneriyor.
İdareciyim. Müdürlük sınavına hazırlanıyorum. O yüzden kanunlara çalışıyorum.
Güzel. Allah kolaylık versin, zihninize açıklık versin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Öğretmen olarak da tabii hem okuduk hem okuttuk öğrencilerimizi, çocuklarımızı yetiştirdik, yetiştirmeye çalıştık. Onlara okuma aşkını, sevgisini aşılamaya çalıştık. Ben misal olarak kendi hayatımda, öğretmenlik hayatımda şöyle bir uygulama yapmıştım. Sınıf seviyesine göre bizim ilk okullarda, sınıflarda sınıf kitaplığımız vardı. Sınıf seviyesine göre o kitaplıklarda ben kitaplar temin ederdim ve bunu öğrencilerime hafta sonu dağıtırdım. Hafta başında da onların okuyup okumadığını kontrol etmek için onlara değişik sualler, okudukları kitaplardan ilgili değişik sualler sorardım. Özetlerini, okudukları kitapların özetlerini çıkarmalarını isterdim, kontrol ederdim. Diğer bir hadis-i şerifte ilim diyor, ilim teknoloji müminin yitik malıdır. Nerede bulursa alır. İlim içinde de olsa alınız diye güzel bir hadisimiz vardır yani. Sağ olsun devletimiz de son yıllarda hemen hemen her ilde, ilçede, beldelerde kütüphaneler kurdu, açtılar. Bunlardan birisi de işte Şahinbey Belediyesi'nde Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu Bey'in bu böyle bir eseri vücuda gelmesine, yapılmasına sebep oldu. Allah bunun gibi bu eseri yaptıranlardan, yapanlardan ve yaptıranlar Allah razı olsun. Özellikle Mehmet Tahmazoğlu Bey'e böyle bir eseri ilimize, Gaziantep'imize kazandırdığı için de teşekkür ediyorum.
Kemal abi, hiçbir öğrenci gelmek istemiyor.
Büyük bir eser. Bu eser bir olduğunu anlamak için bu eserleri okumak lazım. Kendimizi geliştirmek lazım. Aşağı yukarı her gün birçok gün geliyorum yani sağlığım ve işlerim el verdiği müddetçe ben her gün buradayım. Okumak benim için bir tutkudur. Bana ilaç gibidir yani hafızama, efendim, ruhuma, kalbime bir ilaç gibidir. Okumak benim için tutkudur yani. Okumaktan zevk alıyorum. Kültürümü geliştirmeye çalışıyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ben yaşta pek okuyucu görmedikleri için herhalde şaşkınlık geçiriyor. Takdir ediyorlar tabii ki, takdir de ediyorlar yani.